Günaydın. Bugün ikinci gün, şimdi uyandık. Bayağı rüzgar vardı gece. Çadırı köşelerinden tutturmadığımız için çadır sürekli dans etti. Oradan oraya, oradan oraya gitti. Dinlendiğimi hissediyorum. Güzel bir kahvaltıyla tekrar güçlü bir şekilde. Bugün daha rahat edeceğimi düşünüyorum düne kıyasla. Evet.
Çıkartmadım.
Biz gidemedik.
Şuradan şuraya çıkarız yani.
Ne olacak onun için? Şurası.
Ben dedim kesin sen yapmışsındır.
Onu bize sor iki kilometre.
<laughs> Durdurmuşsundur bildim. Sabahta güneş çıktığı an gitmem lazımdı yani. Gerçekten gölgeye yani.
Hakikaten her şey çok güzel olacak.
<laughs>
İşte biraz tutup.
Ben sadece bisiklet için geldim. Hiç beğenmedim.
Bisikleti mi?
<laughs>
Bence çok basit bir menü olmuş.
Yani çok basit bir çok basit bir çok basit bir basitti.
<laughs> Bence rota çok basitti. <laughs> Bence rota çok basitti. Yani bir günde yapıyorduk.
Ne alakası var?
<laughs>
<laughs>
Tarafta aynı.
Bana mesaj.
Bugün ikinci gün. Şu an Şile'deyiz. Sabah kalktık. Geç kaldık yola çıkmak için. Bir elli kilometre bizi bekliyor. Farklı bir rotadan döneceğiz.
Yancı olarak kameraya <laughs> girmek için Batu'nun çevresinde dolanıyorum. Hava sıcak, şartlar biraz ağır. Dün yağmurluydu. O da zordu ama güneş daha da zor. Ama kendimize güveniyoruz.
Enerjin nasıl? Korkuyor musun? Enerjin nasıl?
Biraz sele popomu ağrıtıyor onun dışında.
<laughs> Aynı şeyleri hissediyoruz şu an. Yalnız değil.
Kaslar da biraz yorgun tabii ama.
Ama açılacak birazdan. Ben şunun arasından geçeyim.
Taş mı yaptın yoksa bisikletle?
Yok, erik yedim.
Nerede yani?
E, algıladığımız değişiyor.
Kanser teşhisi koyup iyileşen insan ölümle burun buruna gelmek, hayatını nasıl yaşaması gerek?
iki üç seneyi unutur onu. Tekrar
Bırakıyor, Gençliğinde müzik yaptı. Sen de farkındalığı
Şile'den ayrıldık. sekiz kilometre sonra köyünden saptık ormanın içerisinden. Ee, çok dik bir yokuş vardı. Bırakın binerek geçmeyi, bisikletler elde rampayı çok zor tırmandı. Umarım bir su kaynağı buluruz ileride. Evet, nasıl gidiyor?
Harika.
Harikayız.
daha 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 güzel olamaz.
Şu an gözlerimizden okunuyor.
Sağdan mı? Sağdan.
Dümdüz gideceğiz.
Sağa dönmeyeceğiz. Çapraz devam edeceğiz. Wolf Wolf Dog Otel'in Vadi Park Et Mangal'dan.
Canım ya.
Evet. Havabacının yerini sevenler ve fanları, evet.
Yine buradalar.
Yine buradalar.
Geriye dadanmış durumdalar.
En azından bir kaza.
Son bir araba geliyor.
Yavaş Gelin yavaş. Bravo.
Hayır! Hayır, olamaz!
Yes, yes, yes.
Bunu bana yapamazsın!
I'm sorry man. I'm sorry man. I'm so sorry. Ah! Yeah!
Akılsız başın cezasını
Bravo, bravo. Devam, devam. Bırakma.
bırakmam seni Serap. Susamlı börekler nerede hani? Ballı çörekler nerede hani? Hani hani?
Hani, hani.
Allah Allah. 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 Aa, bak ne güzel.
Bahçenin içinde de yol var bayağı.
Eko çiftliğimizin böyle bir girişi olsun. Sonra senin iyi bir insan olduğuna nasıl inanalım? Varmadığımı bilmediğine göre sen çiftlikte değilsin demek. Yine mi kıyaslandınız değil mi? Biraz
Hayır, neden o dört kilometrelik yolu gelemediğimizi anlamadım.
Şu an an itibariyle tamamlamış bulunuyoruz.
E biz, bizim daha uzun olması lazım. Biz
Dolaştığınıza bağlı ne kadar kayboldu.
Ee, Cavidan Hanım çiftliğindeyiz. yüz kilometreyi tamamladık. Hey! Duygularınızı alayım.
Hey! Bitirdik en sonunda.
Baksana boş.
Zannettik hiç asfalttan çıkmayacağız zannettik. Hep asfalt diye yardırdık gidiyoruz. Sağa bir dönüş varmış. Biz o dönüşe hiç ihtimal vermedik oraya.
Evet. İşte biz de aynı şeyi yaptık. Ama şöyle ben hemen anladım. Sonra geri dönmeye üşendim. Ufuk'u aradım. Ufuk da sapmış artık. <laughs>
Şimdi Sibel'e alkış.
Bakın kim geliyor.
Sibel'e alkış, alkışlıyoruz arkadaşlar. Alkış. Bravo.
Yalnız o kadar açım ki elim ayağım titriyor şu an. Teşekkür ederim. Sonuncu olduğum için bu ödülü bana layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biliyor musun? Şuradan geldik ya diyorum. Şu an hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bitti.
doksan beş kilometre.
Vallahi.
doksan beş nokta beş. on bir nokta kırk altı süremiz. Maksimum hızımız kırk sekiz nokta altı. altı bin iki yüz kalori. İniş ve çıkışlar eşit. Ama bayağı iyi tırmanışımız. bin otuz çıkış, bin otuz metre çıkış. Tahtalıyı geçtik bu arada. Ee, iniş bin